Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, paralar bu odada bir yere saklandı. Kaç tane para var biz de bilmiyoruz.
Evet.
Şimdi biz bunları bulmaya çalışacağız. Bulmadan çıkamıyoruz ve burada Puki de var. Kapıdan çıkmamız gerekiyor.
Evet anne. Evet.
Hepsini bulacağız. Kim saklamıştı paraları?
Bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum.
Oo bak burada biraz böyle bir şey koymuşlar. Şurada olabilir belki. Ama
Yok mu?
yok. Bunun içine bakayım bir.
Şunun altına bakalım.
Bunun içinde de yok.
Yok. Hmm.
Bunun içinde ne var?
Şuralara bakalım.
Kalemlerin içinde olabilir.
Aha, burada ben bir tane buldum.
Nasıl?
Bak.
Hı.
Bu parayı buldum. Ama daha bir tane bulduk.
Bakayım. Aa ben de buldum.
Nerede buldun?
Bunun içinde.
Tamam.
On lira. Bak bulduklarımızı şuraya koyalım.
Kalemlerin içini açsana. Var mı diye. Öbür tarafa.
Burada yok. Burada da yok.
Tamam. Ee, şu arabanın içinde olabilir. Barbie arabasının.
Yok.
Ama yok.
Bir dakika bir dakika. Şu, şunun içine bakalım bir dakika.
Ne oldu?
Yok.
Bir de ben bakayım.
Yok yok.
Bakayım.
Ya gitti bütün bak.
Aa, Elis şuraya resmi yapmış.
Nereye?
Şuraya.
Hı hı.
Ee, şunun içine bakalım. Aha, gördüm, var burada.
Ne? Ama ama hepsini biz birleşik aldık.
Aa. Arkadaşlar içinden almaya çalışıyorum.
Balonun içinden olabilir mi?
Tamam arkadaşlar, aldım.
Bu arada balonun içine olabilir mi?
Yok, olamaz, o kadar da değil yani. Cüzdanın içine bak.
Kesin vardır.
Şuraya koyuyoruz değil mi?
Aa buldum.
Ver.
Hayır oraya koymuyoruz. Buraya koyuyoruz.
Ha, o zaman bunların hepsini ben buldum arkadaşlar.
Hayır hayır. Hepsini birleşik bulduk.
Tamam, koy sen.
Şuraya bir.
Nerede olabilir? Nerede olabilir? Şuralara arayalım. Gerçi bunu şuraya koyamayız. Nerede olabilir?
Oh bir dakika bu kaç? Beş. Buldum.
Kaç tane bulduk? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Hayır. Hani altı? Bunlar olmaz.
Bak burada da var. Neden?
İşte.
He, o yırtık para. O zaman kaç tane? bir, üç, dört, beş.
Aa! Burada elli kuruş buldum.
Oğlum elli kuruş ne yapacaksın ne?
<laughs> Ama bir şey olmaz be.
Kaç tane kaldı?
Bilmiyorum ki. Ya ben nereden bileyim? Başka birileri saklanıyor.
Şunun arkasında.
Oh. <laughs> Ya kır.
Yok. Şunun içi... Abo düştü.
Çocuk.
Şunun içinde olabilir mi arkadaşlar?
Yok olmaz bence.
Hemen bakıyorum.
Olmaz olmaz.
Şuraya yok.
Boşuna bak. Yok yok.
Var mı arkadaşlar? Yok. E, bir şey, bir yer kalmadı ki.
Benim nasıl? Belki vardır. Sen nereden biliyorsun? Belki vardır. Arayalım biz yine de. Hmm, nerede olabilir ki?
Bilmiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bulduk da.
Şu. Burada da yok.
Şunun içine bak.
Bunun içinde yoktur. Orada benim makyaj. Orada yoktur bence.
Tamam tamam. Bu, bu masadaki makyaj eşyalarını oraya mı koydun?
Yok. Burada da var.
Ha doğru. E daha yok ki. O zaman çıkabiliriz değil mi?
Galiba bir dakika, bir de, bir dakika. Ama şimdi anahtar.
Anahtar mı? Ne alaka?
Anahtarı da bulmamız lazım galiba.
Anahtar yok ki.
Bakayım. Bir dakika.
Anahtar yoktur ya.
Biz demin açamıyorduk ya kapıyı. Bir deneyelim mi bir açmayı?
Dene.
Ah, açıldı.
Açıldı. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadar.
Yuhu. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bildirim tuşunu açmayı unutmayın.
Açmayı unutmayın.
Gel.
Yorumlarınızı bekliyoruz ama bazen benim videolarımda yorumlar kapalı oluyor. Nasıl açacağımı da bilmiyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay değil mi?
Bay bay.